Hayırdır? Eğlenceye mi geldin?
Ha, bir arkadaşın düğünü vardı ya, taksici bir arkadaşın da. Oradan geliyorum. Hasan abi arayınca da hemen geldim. Ne yapayım? Ne?
Allah mesut etsin.
Allah Allah ya.
Hadi devam et.
Ne yapıyoruz usta?
Giriyoruz.
Aslanım bir durup konuşsaydık ne yapıyorsun?
Benim konuşacak da dinleyecek de halim kalmadı. Ne oluyor birader?
Ferit, Ali Rıza'yı kim kızdırdı böyle ya? Ha? Rasim enişte mi sıktı canını?
Rasim'le ne alakası var ya?
Vay şerefsizler vay. Ulan koca İstanbul'u soymuş bunlar ya. Ne yapacağız bunlar aslanım?
Fatih, sen Ramço'ya haber ver. Dışarıdakileri temizledikten sonra depoyu polise ihbar etsin.
Tamam usta, ben de o iş.
Ferit, sen de buradan ayrıldıktan sonra Burak'tan gözünü ayırma. Kafasını çıkarır çıkarmaz bana haber ver, tamam?
Kaç paradır bunlar ya? Çok paradır. Çok.
Oğuz, hayırdır?
Halide ablanın klinikte biraz işi uzadı, onu bekliyoruz abi. Birazdan çıkar herhalde.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Yalnız doğdum, yalnız öldüm. Yanlış bir yer, yanlış bir gün bekledim herkesi. Kimse beni beklemedi. Yanlış doğdum, yanlış öldüm. Yalnız bir yer, yalnız bir gün umudum kırıldı. Kimse beni beklemedi.